Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber arkadaşlar Haylou G T biri inceleyeceğiz. Haylou G T biri ben neden aldım? Ee, öncelikle dokunmatik yüzeylere sahip olduğu için. İşte ne bileyim belki Airdots kalitesi sunar. Üzerine bir de dokunmatik panelleri olur. Çünkü AirDots'ın dokunmatik olanı da var ama onun fiyatı yüksek. Hem dokunmatik panel olsa hem de ses kalitesi Airdots gibi olsa düşünerekten aldım. Amazon nokta com nokta t r'den e, yüz seksen T L civarına arkadaşlar kendim satın aldım. Ve dedim ki e, deneyimlerimi sizlerle paylaşayım. E, bazı şeyler var, ummadığım gibi giden bazı şeyler var. Ama incelemeye başlayalım. Şimdi öncelikle kutusu. Kutusu gayet detaylı arkadaşlar. Hem Çince hem de İngilizce bir şekilde detaylarına e, yer verilmiş. Kutunun içerisinde öncelikle kulaklıklar, bir tane micro U S B kablosu, bir tane de daha doğrusu bir set olarak da e, uçları çıkıyor arkadaşlar kulaklık tipleri. Bunlardan en uygun olanını kendinize seçin mutlaka. Çünkü izolasyon anlamındaki deneyimi oldukça değiştiriyorlar. Haznenin kendisi. Haznenin kendisi plastik malzemeden oldukça hafif, oldukça küçük. E, yani şimdi plastik tuttuğunuzda öyle çok hoş bir hissiyat vermiyor. Hatta kapağı böyle kapattığınızda bazen biraz sağa bazen birazcık sola çekebiliyor. Belki elimdeki ürünle de alakalı olabilir ama en azından mıknatıslı, yani şöyle kendini çekiyor. Kulaklıkların kendisi de hazneye aynı şekilde mıknatıslarla tutunuyor ve şöyle salladığınızda, yani çok çok sallamazsınız. Şu anda mesela oynuyor ama çok çok sallamazsanız arkadaşlar içerisinde sabit bir şekilde duruyorlar. Langur lungur etmiyorlar öyle hepten. Şimdi micro U S B ile şarj oluyor. Ee, üzerinde en azından şarj oluyor. Telefonunuzun adaptörünü kullanabilirsiniz. Keşke tip C olsa ama işte giriş segmentindeki çoğu rakibinde de olduğu gibi maalesef tip C yok. Bildirim ledi var. Bunun üzerinde en azından şarj olurken görebiliyorsunuz. Küçük boyutlara sahip olduğunu söylemiştim. Ee, bu neyi sağlıyor? Cüzdanımın yanına ben mesela koyabiliyorum bu kulaklığı. Gerçekten güzel. Mesela rakip ürünlerden daha e, birazcık daha fiyatı yüksek tabii ama e, Q C Y'nin T bir Pro'su var mesela. Onun haznesi üzerinde haznenin de şarj durumunu gösteren ledler var. Güzel ama büyük. Dolayısıyla ben cüzdanımın yanında koyamıyorum. Cebimde koskocaman bir şişkinlik oluşturmuş oluyor cüzdanın yanına öyle sıkıştırabilirsem. Ama bu nedir? Cüzdanımın yanına koyuyorum. Cebimde hiç herhangi bir şişkinlik oluşturmuyor. Gayet rahat taşınabiliyor. İlla yanında ben yani çapraz çanta mı taşıyacağım kulaklık taşımak için? Cebime girebilmeli, benim için çok çok önemli arkadaşlar. Kulaklığın haznesini açtık diyelim. Şöyle çıkardık kulaklıkları. Kulağımıza taktık. Hemen cihazlar açıldı ve daha önceden eşleştirdiğiniz bir telefon varsa onlara bağlandı. Şimdi ilk olarak görünümden başlayalım. Dışarı çıkıntı yapmıyorlar arkadaşlar. Yani kulağınızdan aşağı yarım bir sigara uzanıyormuş gibi kesinlikle öyle kötü bir görünüm oluşturmuyor. Ben sevmiyorum öyle çubuk şeklinde ağzıma doğru şuraya doğru uzanıyor falan. Hani kablosu kesilmiş kulaklık gibi benim hoşuma gitmeyen bir şey açıkçası.
Bu ne oluyor? Dışarı doğru çıkıntı yapmıyor. Dikkati de üzerlerine çekmiyor. Üzerlerinde dokunmatik yüzeyler var arkadaşlar. Bunlarla beraber kontrol sağlayabiliyorsunuz. İşte müzik geç, geri gel, asistanı aç gibi gibi arama cevapla. Bunları yapabiliyorsunuz. Zaten şu anda fonksiyonlarını ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, ama ne olsaydı mesela işte yukarı doğru kaydırdığımda sesi açabilirdi. Aşağı doğru kaydırdığımda sesi kısabilirdi. Bu da olsaydı gerçekten güzel olurdu. Kulağıma çok güzel oturuyorlar. Güzel uçları da seçtiğinizde ses izolasyonu anlamında gerçekten çok iyi AirDots'a göre. Nedir? AirDots'ta şöyle bir sıkıntı vardı. Diyelim metroda, metrobüste birisiyle oturuyorsunuz yan yana. Herhangi bir insan e, sizin ne dinlediğinizi duyabiliyordu. Kelimesi kelimesini duyabiliyordu. Yüksek sesle açarsanız tabii yüzde yüze çıkarırsanız mesela. E, bu rahatsız edici bir şey. Hem yanınızdaki için hem de sizin için. Yani niye sizin müziğinizi birileri dinleyecek veya niye siz e, insanları rahatsız edeceksiniz? Toplu taşımada çok sıkıntı yaşadığım ve hani olmasını istemediğim şeylerden biri. Dolayısıyla bunda yüzde yüz sesi açıyorsunuz. Yanınızdaki belki bir şeyler dinlediğinizi bilir ama ne dinlediğinizi bilmez e, ve rahatsız olmaz sizden. Bu çok önemli. AirDots'a karşı tek önde e, olduğu konu arkadaşlar e, ses izolasyonu. Maalesef işte dediğim gibi plan, planladığım gibi gitmeyen şeyler oldu bu kulaklıkta. Beklediğim gibi o, o olmayan şeyler var. Onlara değineceğiz, detaylandıracağım. Şimdi bu kulaklık aynı zamanda o kadar güzel oturuyor ki kulağınıza. Atlasanız, zıplasanız, terleseniz kolay kolay kulağınızdan düşmüyor. İlla böyle askılı tarzda e, olmasına gerek yok. Spor yapan için e, kullanılan spor yapanlar için ben özellikle diyordum ki işte askılı olsun. Ama bu o kadar güzel oturdu ki kulağıma. Yani terlediğimde bile çok azıcık oynuyor belki. Onu da elimle düzeltiyorum. Bazen dokunmatiğe değdiğim anlar oluyor. Genelde o dokunmatik ortasında, yani o tüm yüzeyinde de ortasında çalışıyor. Alttan üstten tutarsanız düzeltebiliyorsunuz ama buna ihtiyaç bile olmuyor. Kulağıma gayet güzel oturdu. Tere ve yağmura karşı işte ne bileyim herhangi bir e, I P sertifikasyonu, e, geçirmezlik durumu yok arkadaşlar. Ama ben yapısı itibariyle şunu söyleyebilirim kendi gözlemlerim itibariyle. E, terden veya yağmur suyundan, yani terden kesinlikle zarar görmeyecektir de yağmur suyundan zarar göreceğini de ben açıkçası düşünmüyorum. Yapısı itibariyle herhangi bir eklem noktası yok, böyle sıvı alabileceği bir yer yok gibi gözüküyor. Dolayısıyla garanti vermiyorum. Benim gözlemim bu. E, I P sertifikası yok ama dediğim gibi bana suya ve tuza karşı dayanıklı gibi geldi. Şimdi laf uzatmadan ses kalitesine geçelim. Bluetooth beş sıfır ile arkadaşlar ben e, Apple iPhone on bire bağladım. Aynı zamanda da Samsung Galaxy S on e'ye bağlayıp testler yaptım. İşte F L A C parçalar, M P üç parçalar ondan sonra geçtim. Spotify, Tidal, Tidal'da işte F L A C parçalar, kayıpsız parçalar, master parçalar dinledim. Ve en sonunda şöyle bir sonuca ulaştım. Yani ilk kulaklığı takar takmaz zaten Instagram üzerinden görüşlerimi aktarmıştım.
Bu kulaklık AirDots'tan iyi değil. Hem AirDots'tan pahalı hem de AirDots'tan iyi değil. Çünkü şu anda mesela bunu işte ne bileyim indirime giriyor bazen. yüz kırk yüz elli T L civarında bulabiliyorsunuz. AirDots yüz on T L civarına kadar bulunabiliyor. Ha, <laughs> onda da şöyle bir sıkıntı var. İşte onun çakması var, orijinali var. Onu ayırt etmek zor. Ee, nerede aldığınıza göre sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Doğru. Bunun bir çakması kopyası yok. Ama nedir? Orijinalini alabiliyorsunuz yüz on T L civarında. İşte Xiaomi'de mağaza açılışına özel indirim oluyor mesela. Alıyorsunuz ve AirDots'ın ses kalitesi genel olarak arkadaşlar daha iyi. Misal veriyorum. Tizlere geldik. Doku, sesin de detaylılığı, detay ayrımı, enstrüman ayrımı kesinlikle AirDots'ın gerisinde. Sonra basa geliyorsunuz. Baslar zaten AirDots'ta da öyle vurucu, böyle titreten, kulak zarınızı titreten bir bas değildi kesinlikle arkadaşlar. Ee, genel performansını içim ısınmıştı ama öyle çok ahım şahım onun da bir performansı yoktu zaten. Ee, bunda da gerisinde. Yani maalesef gerisinde. Sonra dinamik aralığa bakıyorsunuz. İyi, fen-, ikisi de fena değil. Çevresel sese bakıyorsunuz, ikisi de fena değil. Yani bir şekilde size o sahnedeki işte bateri şurada, vokalist şurada, gitarist şurada hissiyatını hemen hemen bir şekilde yansıtmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ee, çabalarını ikisini de takdir ediyorum AirDots ve haylou G T birin. Ama ne oluyor? Genel bir ses deneyimlemesi yaptığınızda arkadaşlar AirDots'tan iyi değil. Yani bu kulaklıkta müzik dinlenmez değil. Rock, klasik, e, aklınıza gelebilecek enstrümantal parçalar, vokal ağırlıklı parçalar, akustik gitarın olduğu böyle enstrümanlı parçalar. Yani tamam güzel de AirDots'tan iyi değil. AirDots misal veriyorum baslarda yüz puan mı alıyor? Bu seksen seksen beş alır. Tizlerde yüz puan mı alıyor AirDots? Bu seksen seksen beş alır. Arada çok ciddi bir fark yok. Ama en nihayetinde nereye geliyoruz? AirDots yüz on T L civarında bulunabiliyor. Bu kulaklık yüz kırk yüz elli T L civarında bulunabiliyor. Ve AirDots daha ucuz olmasına rağmen daha iyi bir ses kalitesine sahip. Dolayısıyla bu kulaklığın misyonunu e, benim tarafımda öldürdü. İşte bekle, beklemediğim şeylerden biri buydu açıkçası. Ses kalitesi AirDots'a benzer olur diye düşünüyordum ama gerisinde arkadaşlar. Sonrasında Bluetooth beş sıfır ile bağlandığını söylemiştik. Gecikme anlamındaki performansı nasıl? YouTube'da bir dizi film bir şey izlerken arada bir gecikme olduğunu biliyorsunuz ama öyle çok büyük bir fark değil. Yani bir önceki sahnenin sesini duymuyorsunuz mesela. Rahatsız olmazsınız dolayısıyla ama farkı biliyorsunuz. Oyuna geldiğimizde ise oyunda P U B G'de Call of Sonrasında kullanım süresine geldiğimizde, e, iki saatte şarj oluyor. Diyelim hazinede boş, kulaklıklar da boş, iki saatte şarj oluyor. Herhangi bir telefon adaptörüyle şarj edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. E, kutusu üzerinde diyor ki üç buçuk dört saat civarı bir kullanım süresi elde edersiniz. Ben de üç üç buçuk saat civarı bir kullanım süresi elde ettim.
üç üç buçuk saat kullanım süresi yeterli mi? Giriş segmenti bir cihaz için yeterli arkadaşlar. Airdots da hemen hemen benzer süreleri veriyor. Q C T bir Pro da aynı şekilde hemen hemen benzer süreleri veriyor. Dolayısıyla, e, yeterli. Ben mesela işe gittim. Bir buçuk saat sürüyor benim işe gitmem. Orada şarj ettim tekrar. Dönerken de bir buçuk saat kullandım gibi gibi. Yani bir seferde bitiremiyorsunuz. Tabii ki de uzun, e, seyahatlerde öyle üç buçuk saat falan yetmeyecek. Son olarak mikrofon kısmı. Bu kulaklıkları mikrofonu için alanlar var arkadaşlar ve çok üzülüyorlar. Ben de her Çinli T W S kulaklık incelememde diyorum ki, tekrar tekrar vurguluyorum ki bu fiyatta mikrofondan bir şey beklemeyin. Neden? Çünkü kötüler. Gerçekten hepsi kötü. Yani Airdots, Q C T bir Pro, Haylou G T bir ve iki yüz üç yüz T L bandına kadar çoğu T W S kulaklık arkadaşlar kullanılası bir mikrofon başarımına sahip değiller. Tamam, ortam diyelim sessiz. Tamamen sessiz bir ortam düşünün. Burada biraz berrak, birazcık daha boğuk. Kulaklık, kulaklıktan kulaklığa değişiyor. Telefon görüşmesi yapabilirsiniz böyle ortamlarda. Ama dışarıya çıktığınızda, ki benim test senaryomda nasıl? Hepimizin yaşayabileceği bir senaryo. Kaldırımdayım. Yanımda yol akıyor. Levent trafiği çok yoğun. Sonra bakıyorsunuz solunuzda Özdilek A V M var. İnsanlar geçiyor gidiyor orada. Oldukça gürültülü bir ortam. Bu kulaklığı takıyorum. Telefon görüşmesi başlatıyorum ve karşı tarafa haldır huldur bütün o ortam gürültüsü gidiyor. Yani sesinizi ayırt edip bunu işleyip karşı tarafa gönderme gayesinde bulunmuyorlar. Öyle bir e, donanım e, altyapıları yok zaten arkadaşlar. Yazılım altyapıları yok. Dolayısıyla karşı taraftaki diyor ki ya kardeşim senin bulunduğun ortam e, çok sesli. Biz sonra görüşelim çünkü seni anlayamıyorum. Kapalı ortamda görüştüm ben o aynı kişiyle bununla. Anladı beni ama kapalı şey açık ortamda olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi mikrofonla beraber dinleyelim. Görüşlerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum.
Şu anda beni Haylou G T bir üzerinden dinliyorsunuz arkadaşlar. Dışarıdayım, hemen yol kenarındayım. Yanımdan trafik hızlı bir şekilde akıyor ve gerçekten çok fazla ortam gürültüsü var. Böyle bir e, senaryoda normal bir ses tonuyla konuşma yapmak istediğimde karşı tarafa ses nasıl gidiyor bunu görebilin istedim. Çünkü en çok böyle ortamlarda e, bu kulaklıklar sıkıntı yaşıyor. Sizce sesim ne kadar ortam gürültüsüne ayrışabiliyor, ne kadar berrak, bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum.
Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Haylou G T biri inceledik arkadaşlar. En nihayetinde nereye geliyoruz? AirDots'tan pahalı ve AirDots kadar iyi olmayan bir kulaklık. Ama ve lakin dokunmatik yüzey ve ses izolasyonu sizin daha çok hoşunuza giden şeylerse ufak tefek ses kalitesinden kayıp verebilirim. Ses izolasyonu daha iyi olsun. İşte birazcık daha AirDots'ın üzerine para verebilirim. Ee, sonra dokunmatik yüzey benim daha çok işime gelir. Çünkü öyle kulakla böyle tuşlarla AirDots'ı kulağa basmak gerçekten kulağı acıtıyor. Dokunmatik olması benim için çok daha önemli diyorsanız bakabilirsiniz ama ben müzik anlamında açıkçası AirDots'ı daha başarılı buluyorum ve Haylou G T birin amacını öldürdüğünü düşünüyorum. Bence AirDots almaya devam edebiliriz arkadaşlar. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen ama lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda beni sosyal medya hesaplarım üzerinden de takip edebilirsiniz. Özellikle Instagram üzerinden takip ederseniz sevinirim. Oradan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Bu ürünle alakalı olur, başka ürünle alakalı olur, hayatla alakalı olur. Vaktim olduğunca cevap veriyor olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.